Selam. Bugün bizim için çok önemli. Dün söylemiştim, Ahmet Han bademcik ameliyatı olacak. Onun için hastaneye yatışını yaptırdık. Sabah erkenden geldik ve artık ameliyat önlüklerini giydi. Şu ameliyat önlüklerini giyer giymez içimi bir heyecan, bir korku kapladı ki sormayın. Burada eşlik ederken çok iyiydik ama onu oradan uğurlarken gerçekten sanki içimden bir parça koptu. Rabbim kimseyi sağlıkla sınamasın. Ameliyatımızın 40 dakika kadar sürdüğünü söyleyebilirim. Ahmet Han da hemen uyanmadı tabii ki. Narkozun etkisiyle birazcık uyukladı. Biz de o mışıl mışıl uyurken bizim yemek yediğimizi görmesin diye hızlı hızlı bir şeyler atıştırmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz bademcik geniz eti ameliyatı ne kadar basit gibi gözükse de sonrası çok önemli. Beslenmeye çok dikkat edilmesi gereken bir ameliyat. Şükürler olsun ki akşam keyfi yerindeydi. Hatta biz hep birlikte duo bile oynadık. Ve bu gece ailece buradayız. O yüzden vakit geçirecek bir sürü şey getirdim. Bu arada ilk dondurmamızı da hemen tattık ama Ahmet Han için pek de kolay olduğunu söyleyemem. Sanırım bu hafta bayağı bir zorlanacak yemek yemeye çalışırken. Şükürler olsun ki bu da geldi geçti. Hepimize birer anı olarak kaldı. Rabbim hastanede olan, şifa bekleyen herkesin yardımcısı olsun.